Ee,
Merhaba arkadaşlar. Hot Wheels. Neydi bu Edis? Ne setiydi?
şehir setleri.
Şehir setleri aldık Edis'le Kutay'a sürpriz. Edis biraz önce bayıldı. Bakalım nasıl bir oyuncak çıkacak. Hadi kuralım. Aa, çok sevindi.
Oo Edis.
Aa.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Anne değil anne. Değil.
Aa Kutay.
Nasıl
Bu ne? Evdeki Hot Wheels'a arkadaş kardeş geldi. Dur bakalım, ben açamadım telefondan. Baba açsın bakalım.
Bu arabası.
İki gündür sürprizler.
Bak baba.
Ay çok güzel Hot Wheels arabası var.
Oo, güzel. Aa.
Burada da bir şey var.
Oo, dur bakalım. Baba kursun bakalım.
Şimdi karışmasın parçaları.
Baba, baba, bak bak baba. Baba bak bana.
Hı hı.
Evet.
Arkadaşlar, bak bak.
Arkadaşlar. Evet.
Şimdi nasılmış bu?
Kuralım bakalım nasılmış. Edis sen neyini açıyorsun?
Bak benim. Aa, aa benim arabam da güzel.
Arkadaşlar Edis Kutay'ın arabasını açıyor.
Ne oldu?
Bak.
Edis.
Heh, burnu aktı.
Bak baba.
Oo çok güzel. Kırmızı mı? Göster bakalım arkadaşlara.
Bak kırmızı.
Ay çok güzel. Bakalım nasıl atıyormuş Kutay.
Ben deneyeceğim. Bak bunu koydum.
Oraya mı konuluyormuş acaba?
Evet. Evet.
Kuralım bakalım.
Aa.
Yavaş yavaş kuruluyor. Edis ona bakalım.
Bunu tersi düzü geldi.
Edis yan yana getir bakalım arabalarını.
Bak burası oluyormuş.
Evdeki bir sürü...
Arkadaşlar bak burası oluyormuş.
Evet, evdeki bütün Hot Wheels arabaları toplarız.
Buldum.
Şu an anneannemizdeyiz. Hot Wheels arabaları toplar. Diğer Hot Wheels'ı da koyarız yanlarına. He? Hot Wheels çiftliği yaparız. Kutay beğendin mi sürprizi?
Evet. Evet.
Evet.
Bunu buraya takıyor.
Bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Bunun kutusu nerede? Böyle bir şeymiş bu da. Böyle içinden araba geçecek, fırlayacakmış. Dur oraları çıkmasın da.
Bak ya, yangın.
Bak buradaki gibiymiş. Araba buradan fırlıyor.
Bak yangın.
Ay yangın da gösteriyor. Edis döndür bakalım.
Ama şimdi
Bu oldu mu acaba?
Baba versene baba.
Edis bir bakalım bakalım.
ama şimdi bunları bakıp yap.
Burada
Tamam babası, babanız öbürünü bir tamamlasın. Sonra bunu tamamlayalım, oldu mu?
Hmm.
kaldı bu.
Neresinde kaldı bakalım Kutay? Ah düştü. Bir şey fırlatıyor ama neyi fırlatıyor bakacağız bakalım.
İşte bakacağız şimdi, daha anlayamadık oğlum.
E benim arabam nerede? Bulmuş duvakta çıkıyor.
Buldun mu sen? Nasıl çıkıyormuş Edis?
Bak. Yol var. Bak şurada altta aslında burada kendi çıkması yazdı.
Hı. Kutusunu getir bakalım. Kutusunda resimde ne gösteriyor?
Aa ben nasıl olduğunu anladım.
Getir bakalım. Bunu bakalım biz anlayabilecek miyiz? Ha, şuradan bak fırlatıyor Edis. Şuradan arabayı fırlatıyor. Alt kısmı. Bir dakika Kutay.
Bunun içinde abla var.
Ha.
Aşkım bunlar birleşiyor.
Evet sanırım çözdük. Bas bakalım Edis. Aa, sen de ya.
Ben yapacağım. Da bu bu
O, o araba uygun mu değil acaba Kutay? Bas bakalım. Aa, böyleymiş. Diğer Hot Wheels'e arkadaş geldi. Bir daha yap bakalım.
Nasıl? Dur.
Oo, çok güzel.
Ama bak bu, bu, bu karasında korkunç var.
Bu buraya
Korkunç mu mu?
Bak.
Yo.
Bak.
Ne korkunç?
Bak.
Ha, ay korkunç surat varmış orada. Kutay neyini buldu. <laughs> Harikasın Kutay.
Lan.
Arkadaşlar siz gördünüz mü? Buraya basınca korkunç surat çıkıyor. Bas bir daha Kutay. Ay burada çok korkunç. Çek bakayım elini. Gösterelim arkadaşlara.
Bir dakika.
Çek arabayı çek.
Tamam tutuyorum. Dur.
Şimdi bu aşağı insin. Ay burada.
Tamam ben son.
Aa ben bir şey bulduk. Biz bir şey.
Hani lan?
Hmm.
Ben abla ben ablama.
Çok güzel bir oyuncak bunlar. Hot Wheels'ın ya, şehir seti miydi? Ay Kutay sen de burada düşme.
Ay.
<laughs>
Bak korkunç var bunun altında.
Evet.
Bak korkunç. Bu.
Hmm.
O ne yapıyor acaba Edis o kısmı? Bir kapa bakalım. Bir daha yap o arabayı. Oraya içine koyup. Evet.
Abi bunun içinde kaldı.
Burası benzin yeri mi? Değişik. Aa, <laughs> bu neydi acaba?
Ben yapacağım baba ben ben.
Bu hangisinin dedi?
Bak bak şuraya koy.
Ya ben yapacağım.
Şuraya.
Biraz ben orada oynamak istiyorum biraz. Biraz sen oraya geç Kutay.
Evet biraz da sen ona geç Kutay.
Evet arabaları değiştireceğiz.
Evet sen şimdi biraz onunla oyna. Kutay sen de buraya abinin yanına gel. Bak buraya yanına gel sen de buna koy.
Tamam.
Karşıdan ben ikisini de geç abinin tarafına.
Tamam.
Karşıdan görünsün nasıl oldu. Hadi yapın bakalım Hot Wheels'larınızı.
Aa, na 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 na.
Edis öbür tarafını döndür. Önce sen göster bakalım.
Aa, na. Bak.
Aa, çok güzel bu oyuncaklar ya.
Bak altında ben bu oyuncak, oyuncak görmemiştim.
Ha, böyle görmemiş miydin hayatında? <laughs> Ay, evdekiler oyuncak değil mi?
Değil.
Bu değişik mi geldi?
Böyle girip böyle girip
Ne yapıyorsun Kutay? <laughs>
Yanlış konuşuyorsun.
At bakalım. Ay, çıktı mı içinden?
Bak korku tuttu.
Oo, korkunç suratı çıkardı yine. Evet Edis, sen de bu oyuncağı dene. Oo. Orada kalıyor herhalde araba. Hmm. Beğendiniz mi Hot Wheels'larınızı?
Evet. Yani.
Artık bu gece onunla uğraşırsınız. Eve gidince diğer Hot Wheels'la da yaparız, oldu mu? Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Baba. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yap.